Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocam. Yayın Denizi Pro A Y T kitabımızda sorularımızı çözmeye devam ediyorum demeden hemen önce öncelikle çözümler için gösterdiğiniz ilgi, ayrıca o attığınız muhteşem yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, e, elimden geldiği kadar kitabı hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar seri bir şekilde ilerleyeceğim. Özellikle burada arada bir testimiz kalmış. Ne o? Elektriksel potansiyel enerji testi, ikinci ünitede altı numaralı test. Sağlam bir test, güzel bir test. Hadi birlikte çözelim. Kısa özetlerimize devam edeceğiz. Yalıtkan düzlemdeki artı Q, artı dört Q, eksi iki Q yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirildiğinde artı Q yükünün çember merkezinde O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel neymiş? V'ymiş. Şimdi bu elektriksel potansiyeli ben nasıl buluyordum? V dediğimiz bir potansiyeli V eşittir K çarpı Q yükümüz bölü o yükün o noktaya olan uzaklığı. Bu elektriksel potansiyel dediğimiz ifadenin en genel denklemiydi. İfade skalerdi. Bizim için çok ama çok önemliydi. Şuradaki potansiyelin birimi ise volttu. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşım. Volt. Aynı zamanda skaler olduğunu unutma. Birim yük üzerinden taşınan, birim yük üzerinden yapılan iş olarak ifade e, iş olarak ifade ediyorduk. Birim yükü aktarılan enerji gibi düşünüyorduk. Artı Q yükünün çember merkezinde O noktasında oluşturduğu potansiyel V, yani şuradaki ifade K çarpı Q bölü D ya da R. O noktasında oluşan toplam elektriksel potansiyel nedir? Bak, potansiyel nasıl bir kavramdı? Skaler. Formülü burada mı? O zaman Q yükünün burada oluşturduğu potansiyele eğer V dersem şuradaki açı umurumda olmaz. dört Q yükünün bu noktada oluşturduğu, bak yukarıya getirmiyorum. Aman ha dikkat. dört Q yükünün oluşturduğu potansiyel dört V olur. Yine eksi iki Q'nun bu noktada oluşturduğu potansiyel de eksi iki Q olur. Çünkü potansiyel nasıl bir kavramdı? Nasıl söylemiştik? Skaler konu anlatımızda. Skaler olduğu için yük işareti için ne söylemiştik hatırlıyor musun? Yük işareti. Buna lütfen unutma. Nasıl önemliydi sevgili arkadaşım? Çok önemli demiştim. Lütfen unutma. Çünkü çok kıymetli. Buraya eksi iki yazdım. Eksi iki Q'nun oluşturduğu potansiyeli düşünecek olursak buradaki potansiyelimizi hemen şurayı silelim. Eksi iki Q tabii ki de yükümüzün değeri eksi iki V. O zaman ne yaptık? dört, bir daha beş, eksi ikiyi buradan çıkarttım. Toplam potansiyelim üç V, cevap Denizli oldu. İlk soruya biraz yavaş kaldık ama önemli değil, devam edelim. Bir sonraki soru. Şekildeki sistemde artı Q yüklü noktasal cismi K noktasına sabit tutulurken artı Q yüklü noktasal iki cisim, bak artı Q yüklü noktasal iki cisim nereden getiriliyor? Sonsuzdan getiriliyor. L noktasına, diğeri ise M noktasına. Buna göre sisteme yapılan elektriksel iş. Şimdi yüklerden bir tanesini hop sonsuzdan L'ye getirdin. İki tane, ikincisini hop sonsuzdan M'ye getirdin. Zaten sonsuzdan yük getirme olayı biliyorsun ki potansiyeli anlatırken temel ifademizdi. Bu sistemde yapılan işi soruyor.
O halde sistemin enerjisini soruyor aslında. Buradaki Q yükünün yanına buraya bir tane Q yükü daha getirdiğinde bu iki yük arasındaki etkileşimi biliyorsun. K çarpı Q çarpı Q bölü D. İkinci bir Q yükünü de buraya getirdik mi M'ye? O halde bak şimdi. Yani şöyle düşün. Aslında sonsuzdan bu yükleri getirmek için yapılan iş aslında bu yükle bunun etkileşiminden gelen enerjiye bakacağım. Ardından bu yükle bunun etkileşiminden getirdiğim enerjiye bakacağım. Yalnız bir de üçüncü yükü getirirken zaten bu buradaydı. O zaman bununla bunun etkileşimine bakacağım. Ve elektriksel potansiyel enerjimi söyle lütfen. E P yine skaler olan K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklık dediğimiz şey D idi. Skalerdi. Birimi Joule'dü. Yine skaler olduğu için yük işareti çok ama çok önemliydi. Şimdi o halde Q çarpı Q bölü birden kaç tane bundandır diye soruyor ya. bir E diyelim oraya. Q çarpı Q bölü birden bir E diyelim. Q çarpı Q bölü ikiden o zaman şuraya E bölü iki diyelim. Hepsini toplayalım. iki buçuğu işaretleyelim. Cevap Adana. İşte yapman gereken şey bu. Bak kavram skaler mümkün olduğu kadar kısa çözmeye çalışıyorum. Aslında bu ikisinin arasındaki ne demem gerekiyor? K çarpı Q bir yani Q çarpı Q iki bölü D. Peki e, Ahmet Hocam biz burada yükleri sonsuzdan getirmiştik. Hiç onu yapmadın mı? Yaptım. Bu yükü sonsuzdan getirdiğim zaman bu ikisinin arasındaki etkileşimi kullandım. Üçüncü yükü sonsuzdan getirdim bir. Bununla bunun arasındaki bir, bununla bunun arasındaki etkileşimi kullandım ve cevap beş bölü iki çıktı. Bu kadar basit. Seri, hızlı, pratik. Tık tık tık. Noktasal artı Q, noktasal dört Q, Q iki Q, noktasal içinde yalıtkan düzleme şekildeki gibi konumlarında sabit tutulurken artı Q yüklü cisim K noktasından L noktasına getiriliyor. En sevdiğimiz şeyi de hatırlıyor musun? Bu Q yükünü buradan aldın, hop L noktasına ne yaptın? Getirdin. Yapılan elektriksel iş. Denklem çok harikaydı değil mi? O denklemi bana bir hatırlatsana. Hafiften seni duyuyor gibiyim. Yapılan iş eşittir Q neydi? Taşınan en mükemmel denklem çarpı V son son noktanın potansiyeli eksi V ilk ilk noktanın potansiyeli kalıba uyduralım. Ne taşındın? Artı Q yükünü taşıdın. O zaman buraya artı Q yazdın. Bitti. Nereden taşıdın? K'den L'ye. Yani son nokta ne? V L. Eksi ilk nokta ne? V K. Bitti. Şimdi sana ne lazım? V L ve V K'nin potansiyelleri. Buradaki püf nokta, önemli nokta. Dikkat edilmesi gereken özellik neydi? Taşınan yük hesaba katılmaz. Voltajlar bulunurken. Çünkü bir yük kendi kendine kuvvet uygulamaz arkadaşım. O yüzden hesaba katmıyorum. Yani K yükü burada yokmuş gibi düşünüyorum.
Öncelikle L'nin ardından K'nin voltajlarını bulacağım. Sonra yerine yazacağım. O yüzden biraz mesafe bırakıyorum burada. Şimdi önce L ile başlıyorum. L için şuradaki dört Q'nun L'de oluşturduğu potansiyel denklemi neydi? K çarpı yükü pozitifse pozitif, negatifse negatif alıyorsun. dört Q bölü aradaki uzaklığım iki D değil mi? Bunun oluşturduğu potansiyel artı diyorsun K çarpı iki Q bölü aradaki uzaklığın D değil mi? Burası iki geldi. Burası da iki geldi. iki, iki daha dört K çarpı Q bölü D gibi bir ifade elde. Şimdi bir de L noktasının potansiyelini hesaplayalım hemen seninle birlikte. Ve L noktasının potansiyeli. L noktası için yok. L'yi hesaplamıştık değil mi? K'nin potansiyeli. K için buradaki dört bölü bir. O zaman hemen yazıyorum. K çarpı dört Q bölü bir D değil mi? Artı yine aynı şekilde K çarpı Q, şuradaki iki Q'nun bu noktada yani K noktasında oluşturduğu potansiyel. Tabii bu anda oradaki K yükü, oradaki artı Q yükünü görmüyorum. O halde ne diyorum? K çarpı ya da K çarpı iki Q bölü aradaki uzaklığım ne? iki D. Şuradaki ikiler güzelce şöyle bir sadeleşse ne olur? Buradan dört gelir. bir de buradan gelir. Sonuç itibariyle beş çarpı K Q bölü D şeklinde bir ifade çıkar. Şimdi bize ne lazımdı? L noktası eksi K noktası lazımdı. Hadi götürelim. Güzelce yukarıdaki ifadede yerine yazalım. Taşıdığım yük artı Q idi. L noktasının potansiyeli işte yukarıda, yani dört tane bundan. K noktasının potansiyeli eksi beş tane bundan. O bundan dediğimiz ne? K çarpı Q bölü D şeklinde ifade ettik. E dolayısıyla şuradan eksi bir geldi. Buradaki Q'yu da buraya çarpınca Q kare oldu. K Q kare bölü D ama ne? Eksi bir. Cevap ne oldu? A seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. İşle ilgili şu denklem muhteşem bir denklemdi. Hep söylüyorum. İş dediğimiz, elektriksel iş dediğimiz kısımda çok kullanışlı bir denklemimiz. Devam edelim. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Eşit bölmelenmiş yalıtkan bir düzlemde artı üç, eksi üç ve eksi üç yüklerine sahip noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirildiğinde artı üç Q yüklü cisim K noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyelin denklemi V eşittir K çarpı üç Q'nun oluşturduğu potansiyel üç Q bölü nerede? K noktasında. Aradaki uzaklığı görüyorsun, üç D dedim. Eşittir ne çıktı? K çarpı Q bölü D. Y ne demiş oldu? V demiş oldu. Çarpı bir buçukla dinleme, zaten ben yeterince hızlı anlatıyorum. K noktasında olduğuna göre potansiyel neymiş? V'ymiş. Buna göre K noktasındaki toplam. Ya en sevdiğimiz değil mi? K noktasındaki toplam potansiyel. Bak şimdi. Bunun burada oluşturduğu potansiyel üç bölü üçten bir V. Bunun burada oluşturduğu potansiyel şuradan şöyle çiziyorum. Eksi üç bölü birden eksi üç V. Bunun burada oluşturduğu potansiyel eksi üç bölü ikiden, bak şu uzaklık iki, bak dikkat et. Sadece şunlar ben hangi yükle etkileştiğini göstermek için göster ifade ediyorum. Eksi üç bölü iki V mi?
O zaman eksi üç bölü iki yani eksi bir buçuk. Eksi üç artı bir. O zaman üç burada, bir buçuk burada, dört buçuk, bir çıkarttım. üç buçuk, üç buçuk neyi sevgili arkadaşım? yedi bölü. Bu ne kadar Adana ya? yedi bölü iki ama ne? Eksi. Değil mi? Eksi yedi bölü iki ve geldi o noktanın potansiyeli. Devam ediyorum bir sonraki soru. Düzgün E elektrik alan içerisinde Q yüklü K noktasından L noktasına, L noktasından M'de M ile N gösterdiği yörüngeler üzerinde sabit hızla sabit hızla taşınıyor. Noktalar arası uzaklık eşit. Oo, K L, L M, M, N arası birbirine eşitmiş. Yapılan işler diyor. Şimdi elektriksel işler herhalde. Bu aralıklarda yapılan işler sanırım elektriksel iş zaten, yani sabit hızla taşındığına göre sanırım onu soruyordu. Şimdi elektriksel iş iki nokta arası potansiyel farkla yapılıyor biliyorsun. Yapılan iş eşittir taşınan yük Q çarpı iki nokta arasındaki potansiyel fark, yani V son eksi V ilk. Elektrik alanın önemli özelliği neydi sevgili arkadaşım? Elektrik alanda dik doğrultuda iş yok. Niye? Elektrik alana dik çizilen bu çizgilerdeki potansiyeller birbirine eşit. O yüzden buralara eş potansiyel diyoruz. E zaten elektriksel kuvvet elektrik alan doğrultusunda olacağı için o doğrultuda iş yapmamış olacağız. Yani biz ne yapacağız aslında? K'den L'ye ne kadar gittik? Yatayda ona bakacağız. İkincisi düşey ne kadar yukarıya çıktığımız önemli değil. Değil mi? Çünkü bu doğrultuda herhangi bir iş yok. Ama L'den M'ye, yani L hizasından M hizasına ne kadar yatay gittik, yani elektrik alan doğrultusuna gittik, o da önemli. Aynı şekilde M noktasından ne kadar aşağıya indiğimizin önemi yok. Çünkü az önce söyledik, bunlar eş potansiyel yüzeyler. Bu doğrultuda iş yapmıyorsun. Fakat bu noktadan N noktasına ne kadar gittin, hepsi önemli. Şimdi ben şöyle yapsam. Şuradaki gittiğimiz uzaklığa x bir desem, hani delta x anlamında. Buradaki uzaklığa x iki desem, buradaki uzaklığa x üç desem. Peki elektriksel anlamda yapılan iş elektriksel kuvvet çarpı delta x diyebilir miyim? Yukarıdaki potansiyel fark da aynı. Zaten nokta arası uzaklık iki nokta, yani L noktasını buraya aldım ya. Burayı L üssü gibi düşün. Şu iki noktanın potansiyeli eşit. Burası M ise şu noktayı da sevgili arkadaşım M üstü gibi düşün. Bence çok güzel bir teknik. M üstü M'ye zaten eşit. Elektrik alan doğrultusundaki hareket çok önemli. E şimdi bizden K L, L M, M N arası uzaklıklar eşit ve aynı zamanda beta açısı daha büyük demiyor mu? E o zaman şöyle sıralarsak x'leri, uzunlukları şöyle diyebilir miyiz? x bir, hatta şuradan yazayım. x bir uzunluğu zaten en büyük. Ardından kim gelecek? x iki. Ardından kim gelecek? x üç. İşte buradaki x'ler delta x ise f'ler zaten aynı. Elektriksel kuvvetin ne olduğunu hatırlıyorsun. Q çarpı E. Elektrik alan her yerde aynı. O zaman bunu neyle çarpıyorsun? Delta x ile çarpıyorsun. Hatta şuradaki vektör işaretini de silebilirsin.
O da önemli. O zaman birinci aralıkta yapılan iş en büyük, ardından ikinci aralık, ardından üçüncü aralık gelmeyecek mi? X'lere göre sıralarsam bak şimdi burada zaten. O halde K, L, L, M, M, N olacak. Cevap ne? Gördüm. Aha burada Bursa. A şıkkı zaten olmadı. Unutma. Elektrik alan doğrultusunda iş yaparsın. Çünkü, çünkü bak burada önemli olan şey şu. Cisim pozitif değil mi? Ben cismi bir kez daha şurada çizeyim. Sadece şunu görmek istiyorum. Cisim hangi noktada olursa olsun cismimiz pozitif olduğu için cisme etki eden elektriksel kuvvetin yönü kesinlikle bu tarafa doğru. Şu anda çizdiğim kuvvet. E bu kuvvette F eşittir az önce belirttiğim Q çarpı E değil mi elektriksel kuvvet? Yani bu kuvvet doğrultusunda yukarı ya da aşağı doğru hareket ettirirsen iş yapmamış olursun. Çünkü kuvvete dik doğrultuda iş yapmıyorduk. Doğru mu? Yukarı ya da aşağı. O zaman ne yapacağız? Sağa çektik. Yukarı iş yok. Sağa çektik. Aşağı iş yok. Sağa çektik. Bitti. Olay bu. Elektrik alanda müthiş bir soru. Cevap Bursa'ydı. Sürtünmesiz yatay alışkan düzlemde bulunan sırasıyla Q bir, Q iki, X, Y cisimleri şekilde konumda sabit tutulmaktadır. X sabit tutulurken Y cismi serbest bırakılıyor. O M'den N'den geçen kinetik enerjiler. İnan ki var ya bu sorulara bayılırım. Çok sevdiğim sorular. Belki sen diyorsun ki o hocam ben de hiç sevmem. Gıcık olurum. Olma arkadaşım. İzle şimdi lütfen. Yapılan iş eşittir Q taşınan çarpı V son eksi V ilk değil mi? Burada önemli olan işin esprisi neydi? Taşınan yük burada ya. Taşınan yükü hesaba katma. Bak bir kez daha yazıyorum. Taşınan yükü işleme dahil etme. Kimde hesaba katma? Potansiyelleri hesaplarken hesaba katma. Yani şuradaki V son ile oradaki V ilki hesaplarken taşınan yükü bu denklem için hesaba katma. Tamam mı? Şimdi dikkat. Taşıdığın yük Q iki mi? O zaman Q iki yokmuş gibi düşün. Bu yük yok. Şimdi ne yapacağız? Q birin, Q birin L'de, Q birin M'de, Q birin N'deki potansiyellerini tek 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 bulacağız. Şimdi diyorsun ki belki oho hocam kim uğraşacak onlarla? Yani ne demek kim uğraşacak? Çok kolay. Burası bir D, burası bir D, burası bir D mi sevgili arkadaşım? O zaman M'ye uzak, N'ye uzaklığı üç, M'ye uzaklığı iki, buraya bir. O zaman senin yerinde olsam şu yüke getirir mis gibi altı ve altı Q değerini verirdim bak. altı Q. Öyle bir şey ki hem üçe bölünüyor hem ikiye bölünüyor, bire zaten bölünüyor. O halde K noktası itibariyle şurası üç D olduğu için ve benim buradaki potansiyel ifadem neydi? Nasıl yazayım? Şuraya, şuraya yazayım. V eşittir K çarpı Q bölü D değil miydi potansiyelim? O zaman buradan ne kadar uzaktayız? bir D. E burası altı bölü birden kaç V diyorum? altı V diyorum. Buradan ne kadar uzaktayız? iki D. altı bölü ikiden buraya üç V diyorum. Buradan ne kadar uzaktayım? üç D. altı bölü üçten buraya ne diyorum? iki V diyorum.
Mis. Kendi nok şimdi kendisinin Q ikinin bulunduğu nokta L noktası. Şimdi L ile M arasındaki potansiyel fark, yani şöyle bir okla göstereyim. Cisim bu noktadan bu noktaya M hizasına gelinceye kadar oradaki potansiyel fark ne? Son eksi ilk. Ben sadece enerjileri bulmak istiyorum. O zaman potansiyel fark eksi mi artı mı ona bakmama gerek yok. Sistemle birlikte ya da sisteme karşı demediği için. üçten altıyı çıkarıyorum. Potansiyel fark eksi üç. Yani bu sırada şöyle direkt, direkt bak. Delta V eşittir üç V, hatta eksi üç V. Aynı şekilde buraya çizgiyi çekiyorum ya M hizasına. Cisim M'den geçti. Ardından diyorum ki M hizasından nereye? N hizasına geliyoruz. İstersen bunun daha güzel bir tekniği var. O da şu. Bulunduğu nokta, durgun aldığı nokta L noktasıydı ya. L'den M'ye gelmek çok daha zekice bir çözüm. L'den M arasındaki potansiyel fark delta V ne? Sevgili arkadaşım altı, iki eşittir. Burası da dört V değil mi? Şimdi yapılan iş buydu değil mi? O zaman birinci aralıkta yapılan iş, yani M noktası için Q çarpı delta V üç V. İşte bu neye dönüşüyor? E M noktasındaki kinetik enerjiye. Başlangıçta zaten V eşittir sıfır olduğu için ilk enerjisi yok. Direkt son enerjisi yapılan işe ifade ediliyor. Çünkü iş eşittir, değil mi? İş eşittir cismin enerjisindeki neydi? Kinetik enerjisindeki değişimdi aynı zamanda. Elektriksel iş Q çarpı üç V, enerji değişimi E M eksi ilk enerji ne? sıfır. Bulduk mu E M'yi? Bulduk. Çok sağlam bir soru. Peki L noktası altı V, N noktası ne? iki V. Potansiyel fark ne? dört V. O halde Q çarpı dört V potansiyel fark eşittir direkt E N noktası eksi sıfır mı? Çünkü en baştan başlattım. Buraya getirdim. E bizden E M bölü E N'yi mi soruyor? Oo, oo, üç bölü dört. Aha görüyorsun işte. üç bölü dört. Çok sağlam. Umarım anlaşılmıştır. Kısacık bir özet ne yaptığımı söylüyorum. Öncelikle K'den K'deki yük için altı Q diyerek L'deki, M'deki, N'deki potansiyellerimi buldum. Ardından iş denkleminde Q taşınan çarpı V son eksi V ilk dediğim için zaten taşınan yükü hesaba katmadım. Çünkü bu yük buradan buraya geliyor, buradan buraya geliyor. M noktasındaki enerjisini bulmak istediğimde o aralıkta cisim üzerine yapılan elektriksel işi buldum. Yani Q taşınan Q iki benim için çok önemli değil. Burası Q iki çarpı potansiyel fark ne? Buradan buraya çıkarırsam eksi üç V. Eksi üç V benim için şu anda önemli değil. Çünkü bu enerji neye dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. Yani zaten eksi üç V olduğu için sistem iş yapıyor. Sistemin yaptığı iş enerjiye dönüşüyor. O zaman burada üç V. E burada da Q iki çarpı baştan N'ye kadar dört V. Bence bu çok önemli. İkisini taraf tarafa şöyle güzelce böldüğümü düşünür müsün? Şuradan şöyle, şuradan şöyle. O zaman E M bölü E N eşittir üç bölü dört geldi. Mis gibi.
Şimdi yedinci soruya bakalım. Kütleleri ve yükleri sırasıyla M iki M artı Q'ya eksi Q olan X, Y cisimleri sürtünmesi yalıtkan yatay zeminde tutulmaktadır. Cisimler aynı anda serbest bırakılırsa. Şimdi şunu görüyoruz bir kere. Artı iki Q eksi iki Q olduğu, eksi Q olduğu için bu cisimler birbirlerini ne yapacaklar sevgili arkadaşım? Çekecekler. O zaman şöyle düşünelim mi? X, Y tarafından çekiliyorsa Y de X tarafından ne yapılıyor? Çekiliyor. Çünkü zaten bunlar etki tepki kuvvet çiftiydi. O zaman buradaki kuvvetin büyüklüğü F ise buradaki kuvvetin büyüklüğü de ne olacak? F olacak. Şuradakini biraz belirgin hale getirelim. İki kuvvet de zıt yöndeler ama eşit büyüklükteler. Şimdi bu kuvvetler bu cisimlere tabii ki de şöyle bir ifademiz vardı ya fizikte meşhur denklemimiz F eşittir M çarpı A dediğimiz dinamikle ilgili ivmeyi bulduran bu denklemimiz. E o zaman tabii ki de bu arkadaşın bu tarafa doğru bir neyi olacak? İvmesi. E bu ivme buna ne kazandıracak? Hız. Çünkü delta V eşittir A çarpı T. Çünkü aşağı bakıyorum kütle merkezinin yeri değişmez, çarpışana kadar daha fazla yol alır falan filan diyor. Sistemin toplam enerjisi korunur diyor. Toplam enerji dışarıdan bir kuvvet yok var, bakacağız onlara. Şimdi cismin, cismin üzerine etki eden F kuvveti M kütleli cismi, öteki F kuvveti de iki M kütleli cismi. Yani bunun ivmesine ne diyoruz biz? A diyoruz. Yok, iki A diyoruz. O zaman bunun bu tarafa doğru sahip olduğu ivmeye de ne diyoruz? bir A diyoruz. Bu ivmelerle beraber bu arkadaş iki V hız kazanırsa bu arkadaş da büyüklük olarak bir V hız kazanıyor. Şimdi sistemin kütle merkezinin yerini değişip değişmeyeceğini veren şey nedir? Yani birinci öncülü senin yerinde olsam şuna bakarak çözerim lütfen. Bu çok güzel. Toplam yani bileşke neye bak? Momentuma bak. Bileşke momentum ile ifade et. Toplam momentum ile. Şimdi bu arkadaşın sağa doğru hareket ettiğini biliyoruz. M kütleli cismin hızına ne dedik? iki V. iki M kütleli cismin hızına ne dedik? bir V. Şimdi momentumlarını yazacağım ben buraya. O zaman P X eşittir M çarpı iki V'den iki M V pozitif yönde. Şuradan P Y eşittir eksi iki M çarpı bir V'den iki M V ama negatif yönde. O zaman toplam momentuma baktık. P net momentum sistemin hareketi sırasında ne? Sıfır. İyi de başlangıçta kütlenin momentumu sıfırdı. Son durumda da sıfır. O zaman kütle merkezinin yeri değişmez. Cisimler çarpışana kadar X Y'den daha fazla yol alır. E zaten iki V hızıyla hareket ettiğini söyledik, daha fazla yol alacak. Sistemin toplam enerjisi korunur. Dışarıdan herhangi bir etkileşim yok. Potansiyel kinetiğe dönüşecek ve toplam enerji korunacak. Zaten toplam enerjinin korunmadığı bir durum yok. Ama sistemin toplam enerjisinin korunması için dışarıdan herhangi bir etkileşime girmemesi gerekiyordu. Girmedi. Şimdi sekizinci soru ve son soru. Yalıtkan düzlemde artı beş Q artı Q eksi üç Q. Yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi K L M noktalarına yerleştiriliyor. K ve M'deki cisimler sabit tutulurken L'deki cisim N noktasına taşınıyor. L'deki cisim nereye taşınıyor? Vallahi onu hemen göstereceğim. Bu önemli. L'deki cismi nereye taşıyormuşuz? N noktasına taşıyoruz. Tamam. Kapanış güzel bir soruyla olmuş. Sekizinci soru en sevdiğim denklem. Yapılan iş eşittir Q taşınan çarpı V son eksi V ilk. Bir kez daha söylüyorum. Çok önemli. Burada taşınan yükü buraya koyacağız ya. Ama bu yükü bir noktadan diğerine taşıyoruz ya. Şuradaki V sonla V ilk potansiyellerini bulurken taşıdığın yükü hesaba katma. O yokmuş gibi davran. Şimdi ben ne yapacağım? L noktasının voltajını bulacağım. N noktasının voltajını bulacağım ama sanki Q burada yokmuş gibi davranacağım. Taşınan yük o. Bak bu burada yokmuş gibi davranıyorum. Onun üstünü sildim. Şuradaki voltaj. Önce beşin burada oluşturduğu bak V L'yi bir bulayım. Ya da istersen V N'yi fark etmez. V L eşittir. Neydi formülün? K çarpı yükümüz beş Q, beş Q bölü aradaki uzaklığımız ne? iki D. Sonra eksi üç Q'nun burada oluşturduğu K artı diyeyim şimdilik. K çarpı yük işareti çok önemliydi. Eksi üç Q bölü yükün o noktada oluşturduğu potansiyel için iki D. Şimdi beş eksi üç payda da zaten iki var. beş eksi üç iki. iki bölü ikiden bir V gibi düşünebilirsin. Peki bu bir V dediğin şey ne? E tabii ki de K çarpı Q bölü D dediğin şey bir V. L tamam. N noktasının potansiyelini bulmaya çalışalım. V N eşittir. Bu yükün buradaki bak şurası dört, burası üç, o zaman burası beş D'lik bir uzaklık. O zaman K çarpı beş Q bölü uzaklığım ne kadar? beş D kadar. Artı K çarpı işaret çok önemliydi. Eksi üç diyorum, iki yazıyorsun Ahmet Hocam. Eksi üç Q bölü uzaklığımız ne kadar? Bu noktaya uzaklık, bu noktaya uzaklık değil mi? üç D değil mi? Eksi bir buradan, artı bir buradan, aman Allah'ım sonuç ne çıktı? sıfır. Muazzam. Şimdi taşıdığın yüke bir bak bakalım. Ne taşıyordun? Artı Q. O zaman buraya ne yazdın? Artı Q. Taşıdığın noktalardan V son. Neresi? V N. N noktasının potansiyeli ne? sıfır. Eksi. İlk nokta neresi? V L. Yani yükün harekete başladı. Oranın potansiyeli neydi? K çarpı Q bölü D. Yazdın. K çarpı Q bölü D dedim değil mi? O zaman buradaki artı bir. E zaten şurası eksi bir. Çarptın. Eksi. Eksi bir çarpı K Q kare bölü D gibi bir şey geldi. Sonuç acaba Ceyhan mı? Sonuç kesinlikle Ceyhan ve gayet de güzel bir soru. Şu denklemin ne kadar önemli olduğunu umarım bir kez daha gördük. Değil mi? Evet. Başka sorumuz kalmadı sanırım. Bu son soru. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak arkadaşım. Hoşça kal.